Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri kısaca yazmış. Devamı da mübarek Hilmi Babam Rahmetullah'ın kitabı. Hazreti Osman'ın hilafeti. Allah ondan razı olsun. Hazreti Osman'ın hilafeti de sahabenin görüş birliği ile olmuştur. Allah onlardan razı olsun. Yani Hazreti Ebu Bekir'i mübarekler hepsi birleştirir, hilafete getirdi. Hazreti Ömer'i getirdiler. Şimdi de Hazreti Osman'ı getirdiler. Şöyle olmuştur. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'ı kendi çocuklarını hilafet işine karıştırmaktan aldı. Şu altı kişi arasında danışmaya bıraktı. Talha, Zübeyir, Sa'd bin Ebu Vakkas, Osman, Hazreti Ali, Abdurrahman bin Avf. Abdurrahman şöyle dedi. Allah için, Resulü için, müminler için benim tercihim ikinizden biridir. Hazreti Ali radıyallahu teala Hazretleri elinden tuttu, şöyle dedi. Ya Ali, Allah'ın ahdi, sözü, zimmeti ve Resulünün zimmeti senin üzerindedir. Allah'ın ahdi, Peygamberimizin zimmeti senin elindedir diyor Hazreti Ali'ye. Sana biat ettiğim takdirde Allah için, Resulü için, müminler için iyi davranacaksın diyor. Abdurrahman bin Avf. Resulullah'ın, Ebu Bekir'in ve Ömer'in yolundan yürüyeceksin. Hazreti Ali radıyallahu teala Hazretleri Abdurrahman'ın bu sözlerine cevap vermedi. Dediği şeyleri yapmaya gücü yetmeyeceğinden korkuyordu. Hazreti Ali öyle diyor. Abdurrahman bin Avf'a senin dediğin şeyleri yapamayacağım deyin, yani korkuyordu diyor. Bundan sonra Hazreti Osman radıyallahu teala Hazretleri Abdurrahman radıyallahu teala Hazretlerinin sözlerine müsbet cevap verdi. Bunun üzerine Hazreti Osman'ın radıyallahu teala Hazretlerinin elini okşadı ve kendisine biat etti. Sonra da diyor Hazreti Ali biat etti.
Bundan sonra tüm insanlar biat ettiler. Böylece Hazreti Osman radıyallahu teala hazretlerinin görüş birliğiyle onlara halife oldu. Ta ölünceye kadar bir imam oldu. Kendisine söz atılacak hiçbir kötü iş bulunmadı. Fıskına dair bir öldürülmesini icap ettiren bir şey de kendi yani çıkmadı. Kendinin yani ölümüne sebep bir şey çıkmadı diyor. Haliyle Rafazıların dedikleri dışında onlara diyor yazıklar olsun. Şimdi burada hilafet dönemi geldi ya. Ayrıyeten mübarekler ayrı ayrı bir hilafete girdiler. Burada Hazreti Osman'ın ayrıyeten hayatını Hilmi Babam rahmetullah burada yazmış. Dört Büyük Halife kitabı Şemsüddin Ahmet Efendi. Dört büyük halifeyi bahseden o mübarek yazmış, o kitaptan aldığını söylüyor. Sayfa 179, 221. Haya sahibi, iyilik ve ikram menbaı, Kur'an-ı Kerim'i toplayan Hazreti Osman'dır. Onun babası da Affan'dır. Hazreti Osman'ın babası. Sırayla dedeleri Ebul As Ümmiye, Abdüşşems, Abdülmenaf'tır. Devam eder. Böylece devam ede dördüncü dedesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ile birleşir ki Abdülmenaf'tır. Hazreti Osman'ın göbek dönmesi gele gele Peygamberimize dayanıyor. Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'den daha önce nesep bakımından Resul-i Ekrem ile birleşir radıyallahu teala hazretleri. Nesep olarak, akraba olarak. Nesep demek kendinin geldiği soy, baba, babasının babası, onun babasının böylece uzar gelir. Buna nesep denilir. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, benim hasebim, nesebim Kıyamete kadar kaybolmaz diyor. Eshaplar soruyorlar, kız alıp verdiğim akrabam, kendi silsilem, bir de tarikat silsilem diyor. Bunlar Kevser ırmağı gibidir. Kıyamete kadar devam eder. Kıyamete kadar bunların ömrü kifayet eder. İşte burada da buna nesep denilir. Hasebi, nesebi, sıhri. Hadis-i şerifte bile geçer. Künye-i şerifeleri İslam'dan sonra Ebu Abdullah'tır. Lakabı şerifleri Zinnureyn, yani Osman-ı Zinnureyn diyor. İki nur sahibi demektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Rükiye ve Ümmü Gülsüm radıyallahu anha isimlerindeki iki muhterem kızlarını aldığı için iki nur sahibi denilmiştir. Zinnureyn demek iki, iki nur sahibi, yani nurun kızı nur olur derler ya. Onun için yani ikisi de nur. Zunnureyn sonradan takılmadı. Peygamberimizin iki kızını da aldı ya. İlkin birini aldı. O mübarek vefat etti. Mübarek peygamber olmazdan evvel biri Ebu Süfyan'ın oğlundaydı. Biri de gene akrabasının birindeydi. Mübarek kızlarını verdi. Peygamber oldu kendi. Ayet geldi. Kafire kız vermeyin. Mübarek çağırdı. Müslüman olun dedi. Olmak dediler. Kızlarımı verin dedi. Müslüman olmadılar. Harpte, harpte hesaplar ikisini de tuttular. Damadının elini ayağını bağladılar. Peygamberimizin huzuruna getirdiler. Mübarek dedi ki bırakın dedi. Bağlamayın dedi. Gene de inat ettiler. Müslüman olmadılar. Mübarek aldı ikisini de, kısacası çok eziyet çekti ikisi de. Hazreti Osman'a verdi. Mübarek vefat etti. Ötekini de verdi. 100 tane diyor, belki ileride geçer. 100 tane kızım olsa 100'ünü de Osman'a veririm diyor. Yani biri ölse birini veririm, biri ölse birini veririm, biri ölse birini veririm. Hazreti Osman çok haya sahibi olduğu için mübarek ayrıyeten haya yönünden Hazreti Osman'ı severdi. Allah'ım şefaatlerinden cümlemizi ayırmasın. Kısacasını söylüyorum ben.
Önce Rukiye radıyallahu teala anh hazretleri ile evlendi. Onun vefatından sonra Ümmü Gülsüm radıyallahu teala anh ile evlendiler. O da vefat edince Serveri Alem ya Osman, üçüncü kızım olsaydı onu da sana verirdim buyurdular. Hazreti Osman ilim ve hilim, yumuşaklık denizlerin birleştiği zattır. İlim ayrı, hilim. Hilim daha yumuşak, daha tatlı, daha sükunetli, daha güler yüzlü anlatmak, daha alçak gönülle atmak, bağırma değil yani. Yumuşaklığıyla, tatlı tatlı, güler yüzüyle, hoşgörüyle anlatmak, bunlara hilim denir. İlim ayrı, hilim ayrı. İlim herkeste olur da hilim herkeste olmaz. Menkibe. Hazreti Osman radıyallahu teala anhü anlatıyor. İslam'a gelmeden önce bir gün Kureyş'in ileri gelenleriyle oturuyordum. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kızı Rukiye'yi Utbe'ye verdiği haberi geldi. Kime verdiği bak. Ben niçin istemedim diye çok üzüldüm diyor Hazreti Osman. Üzüntülü halde eve geldim. Annem, teyzem ve akrabamız olan birçok kadınlar bizim evdeydi. Bir kimseyi met ediyorlardı. Teyzeciğim, bu met ettiğiniz kimdir dedim. O yüzü güzel, konuşması tatlı bir kimsedir. Rahman onu bize hak dine doğru yola çağırmak için göndermiştir. Gökten inen Furkan Kur'an ile gelmiştir. Yani Peygamberimizi oturmuşlar teyzesi, ötesi, berisi yani bahsediyorlar. Sizin konuştuğunuz kim diyor. Ona tabi ol, putlara tapma dediler. Onlar söylüyor. Bu garip sözleri duyunca iyice merak ettim. Bana bunun kim olduğunu söyleyin dedim. Muhammed bin Abdullah'tır. Yani Abdullah'ın oğlu Muhammed'dir. O zaman silsileyi öyle sayarlardı. Yani şimdi ne diyordu? Ebu Talip bin Ali. Yani Ebu Talib'in oğlu Ali. Buradan da ne derler? Muhammed bin Abdullah. Yani Abdullah'ın oğlu Muhammed demek.
Allah-u Teala tarafından Resul olarak gönderilmiştir. Hak Teala'nın emirlerini bize bildirir, bizi hak dinine çağırır. Yüzü ışık verir, dinine giren kurtulur. İstediği şeyler kolaydır, ona yakın olan iyilik bulur dedi. Bu sözler diyor bana çok tesir etti. Yalnız bir yerde Hazreti Ebu Bekir ya Osman sana yazıklar olsun diyor. Bunlar birbirlerini tanıyorlar ya. Hak din gün gibi aşikar iken sen kavminin kuruyacak elleriyle yaptığı taşlara, putlara nasıl tapıyorsun? Görmeyen, işitmeyen, hiç kimseye faydası ve zararı dokunmayan ilah olur mu dedi. İşte onun için sana yazıklar olsun diyor. Olmaz dedim. Teyzem doğru söylemiş. Gel Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gidelim. Müslüman ol dedi. O sırada Resul-i Ekrem yanında Hazreti Ali olduğu halde karşıdan gördüler. Hazreti Ebu Bekir onları karşıladı. Serveri alem sallallahu teala aleyhi ve sellemin kulağına bir şeyler söyledi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> yanıma gelip ya Osman seni Allah'a ve cennetine çağırıyorum. Ben Allahü Teala'nın sana bütün insanlara gönderdiği peygamberim diye buyurdu. Onun mübarek sözlerini duyunca kalbim iman nuru ile doldu. Düşünmeden kelime-i şehadeti söyledim. Aradan çok zaman geçmeden kızı Rukiye'yi bana verdi. Teyzem Müslüman olduğumu duyunca çok sevindi. Yanıma geldi. Bir rivayete göre Hazreti Osman radıyallahu anh diyor ki, kehanet ilmini bilen ve başka ilimlerden de haberi olan, iyiyi kötüyü arayabilen bir teyzem vardı diyor.
Bir gün onu görmeye gitmiştim. Yazdığı bir kasideyi bana okudu. Kasidede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i met ediyor. Peygamber olduğunu biliyordu. Onun damadı olacağım, veziri yardımcısı olacağımı da yazmış diyor kasideyi teyzesi. Bu kasideyi al, doğru Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna git, iman et. O doğru sözlüdür. Getirdiği din haktır. Gün geçtikçe şanı büyük olacaktır. Bu sözü benden duymuş ol ki senin merteben de çok yüksek olacak. Dünyanın her tarafından ismin duyulacak, hutbelerde okunacak dedi. O zaman kahinlik ilmi ve her şeyi bilirlerdi. O zaman da kahinler vardı. Tevrat'ı, Zebur'u, İncil'i okurlardı. Çünkü orada Fetih Suresinin son ayetinde de geçer. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedin Resulullah vellezine ma'hu eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum terahum rükke'an sücceden yebtagûne fazlan minallahi ve rizvana ilahir devam eder gider. Peygamberimizle beraber dört büyük halifeyi orada bahseder. İşte onlar da Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da bunları aynen bu ayeti yazardı. Peygamberimizin geleceği, dört büyük halifesinin olacağı yazar. Meselühüm fit Tevrati ve meselühüm fil İncil kezer bak. Fit Tevrati vel İncil diyor. Tevrat'ta, İncil'de de dahi geçtiğini yazardı. İlahi biraz sürüyor ayet devam eder. Yani kısacasını söyleyeyim. Burada bu ilmi diyor teyzesi bütün bilirdi diyor. İşte o yönden Peygamberimizin üzerine kaside söylemiş. Hazreti Osman'ın halife olacağı, büyük mertebeye nail olacağını kasidede yazmış. İşte git bunu Muhammed'in yanına var diyor, Resulullah'ın yanına diyor. Puta tapmaktan tamamen vazgeçtim. Kalbimde hiçbir şüphe kalmadı. Resul-i Ekrem Hazretlerine gittim. Onlar da Hazreti Ebu Bekir Sıddık ile bana geliyorlarmış. İkisi diyor. Selam verdim, selamımı aldılar. Onun için burada şüpheye, o da derviş. Onlar da derviş. Hem dervişi bırak, dervişin içinde seçilmiş Eshab-ı Suffa. Eshabların içinde hakiki dervişler Eshab-ı Suffa'dır. Eshab-ı Suffa'nın Halini, hareketini, terlerini Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Peygamberimize vasfediyor. Onların neyi olursa olsun onların terlerine, kokularına sabret nefsine ya Muhammed diyor ayet-i kerimede Peygamberimize bütün söylüyor. Ya Osman, teyzenin nasihatlarını dinledin. Daha Osman karşılaşıyorlar. Peygamberimiz öyle söylüyor. Teyzenin nasihatlarını dinledin diyor. Söyledikleri doğrudur. Hak Teala Hazretlerine ve bana muhalefet etmek istiyorsan teyzenin sözlerine inan. Yani şimdi belki de diyecekti ki mübarek, ben senin peygamber olduğuna nasıl inanayım? Anladınız? Onun için teyzesi zamanında kasideyi yazmış. Peygamberimizin geleceği, Osman'ın halife olacağını, yani bu şahitlik anlayacağımız. Onun için hemen gel İslam dinini kabul eyle buyurdular. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu, ya Osman sana bir sualım var. Cevabını ver dedi. Serveri alem getirdiği insanları davet ettiği ve benim de kabul ettiğim dinde şüphe yalan var mı? Atalarımızın dinidir diye bırakmadığınız yine kendilerinin yaptıklarını görmez, işitmez taş putları değil midir? Bunlar ilah olabilir mi dedi cevabında doğru söylüyorsun dedim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek elini öperek biat ettim ve Müslüman oldum. İşte biat ayeti Bismillahirrahmanirrahim. Yedullahi fevka eydihim femen nekese fe innema yenkusu ala nefsi ve men evfa bima ahede aleyhullah feseyu'tihi ecren azime. Burada biat Allahu Teala'nın peygamberimize söylediği biatta Allahu Teala'nın kudret eli vardır. O el öpülüyor. Şeyhin olsun, pirin olsun, esapların olsun, Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin olsun. Yani burada bütün peygamberlerin verdikleri biat hesaplarına bütün orada Allahu Teala'nın üzerinde kudret eli vardır. Allah'ım şefaatlarından cümlemizi ayırmasın.